Evet çocuklar, sınav notlarınızı okuyacağım. Ali evladım otuz almışsın.
İşte bu be, işte bu. otuz almışım. Yes.
Şu çocuğa bak ya, otuz aldığına seviniyor. Zeynep sen de doksan dokuz almışsın.
Hocam yapmayın lütfen. Bir puan daha verin lütfen. Hocam lütfen bir puan daha verin lütfen.
İyi de Zeynep kızım zaten doksan dokuz almışsın. Sevinmen lazım.
Hocam lütfen bana bir puan daha verin. Yüz olması lazım yoksa annem bana kızıyor.
Olmaz kızım, veremem bir puan daha.
Ama hocam lütfen.
Olmaz kızım, zorlama beni.
Kızım, sınav notlarından kaç aldın? Anne, doksan dokuz almışım.
Ne? doksan dokuz mu almışsın? Nasıl olur bu? El alemin çocuklarına baksana, yüz alıyor sınav notlarından. Bir de benim kızıma bak, doksan dokuz alıyor.